Kira ödemek mi daha zor, kredi ödemek mi?
E, kira ödemediğim için e, kira ödemenin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum şu anlık. E, kart ödemesine gelince sürekli beni arıyorlar. Hani dediğim gibi sevgilimden çok kartlar hani bankalar arıyor, rahatsız ediyor 000 açmıyorum. Bir tane açıyorum şimdi bayağı borcunuzu ödeyin, borcunuzu ödeyin. Ödemiyorum ya. Ödemeyeceğim. Aramayın beni lütfen.
Vallahi bize iki, ikisi de kolay çünkü e, patronumuz var işte görüyorsunuz. İkisini de çok kolay ödüyor.
Bence hepsi çok zor.
Vallahi hepsi zor. Ee, ödemesi ikisi de zor olur.
Vallahi ikisini de birbirine ayırt etmek çok zor. Yüzde elli, yüzde elli.
Kira ödemek daha zor.
Her ikisi de zor.
Kredi ödemek daha zor.
Kredi.
İkisi de zor.